Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere e, ilk olarak etkinlikten önce şunu göstereceğim. Koleksiyona tıkladığımızda burada çeşitli kurtlarımız var. Açık olanların üstü zaten hiçbir şey yok ama kapalı olanların üst, üzerinde böyle işte satın al, kilit yani tarzında şeyler bulunabiliyor. Hemen yuvaya, yani ben şu an yuvadayım gördüğünüz gibi haritanın haritaya da tıklayalım şöyle. Başlangıç noktasındayım. Koleksiyona tıkladık. Hani artık bunlar eskide kaldı ama e, yine de bilmeyenler için göstermek istedim. Şimdi mesela kurt değiştireceğim. Ben hangi kurttaymışım? Herhalde altın kurttayım. Şunda. Şundayım galiba. Aynen bundaymışım. Profilde de gözüktüğü gibi, yani şurada şu noktada gözüktüğü gibi. Şimdi koleksiyona tıkladım. Bozkurt'u seçiyorum. Bunu seviyorum. Giydim. Giyiye tıkladığım zaman gördüğünüz gibi böyle değişiyor. Ama şu üzerimde parlayan yeşil şeyler var ya, böyle yukarıdan aşağı gelen. Mesela yuvadan çıktığım zaman aynı şekilde yapamıyorum. Ne diyor? Mesela bir saniye. Ne diyor? Beyaz kurta geçeceğim. Giy dedim. Görünmeme e, yani görünümleri giymek için ininde olman gerek. Yani bulunduğumuz noktada şurada. Bak şu yeşil ışık geldiği zaman her zaman değişebilirsiniz. Bunu söyleyeyim dedim. Bir de etkinliğe gelirsek şöyle hemen göstermek istiyorum. Kaplan birinci sırada. İ harfine tıkladığım zaman iki tane harita çıkıyor karşıma. Birinde diyor ki on levelden otuz levele kadar çıkarabilirim. Diğerinde de diyor ki elli levelden doksan dokuz levele kadar, yani max levele kadar çıkarabilirim diyor. İkisi de max tabi de. Ee, yani ikinci alternatif daha iyi oluyor. Ben şu an alternatif haritadayım. Mesela bakın muz. Bu her zaman birinci harita bir otuz bir otuz diye gidecek. Diğerleri de öyle zaten. Başka da göremeyiz şu anda. Şöyle altı tane hayvanımız var. Buldukça devam ettireceğim videoyu. Şimdilik dondurmak zorundayım. Ee, bekleyin yani. Arkadaşlar videonun devamı şu. Ee, şimdi gördüğünüz gibi hiçbir şey kesmedim. seksen bir level bir tane kaplan buldum. Onunla başlattım. Bakalım ilerleme nasıl gidecek. Hatta şöyle bir şey yapacağım ben. Direkt dörde düştük ama bakalım. Yetmez gibi de duruyor da baka bakacağız. Dur bakalım bir yazalım. Yazdık, gönderdik. Şampiyon oldu galiba. Kesmediğine göre.
Şimdi direkt şeye geçtim. Co-op bire yani e, alternatif haritada arkadaşım arayacağı için, hatta daha ötesi arayacağı için, arkadaş demeyeyim yani, ötesi diyeyim arayacağı için. <clears throat> Şöyle bir gelsin. Geldi. Şimdi bakın ben burada ne arayacağım biliyor musunuz? Şu öldürmediğim hayvanları arayacağım sadece. Onu da otuz levele en yakın olanları, yani yirmi beş level ve üstlerini arayacağım. Ayana da sağ olsun bana orada e, seksen iki level ve üst bir kaplan bulmaya çalışacak. Bulunca haber verecek. Ben davet davet yani bana davet atacak. Ben gideceğim. Alırken de gösteririm zaten. Hani tekrar videoya başlatırım. Şimdilik dondurmak zorundayım. Hani böyle canınız sıkılmasın diye. Parça parça halinde olacak ama yapacak bir şey yok. Kusuruma bakmayın. Bir de e, şey diyeceğim. Yani abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan üç kaplan çıktı şimdi. Davetini yaptı. Ben de gidiyorum. İleride. Bakalım. Hemen bunu alıyoruz. Ondan sonra burada işimiz bitiyor. Söyledik. Şurada da yazdı zaten. Onu hemen kapattık. Direkt geçelim.
Vay be.
Şimdi arkadaşlar kaptan aldık. Öldürmediğim iki tane hayvan var yirmi level altında olan. İlk hedef yirmi üstü. Çünkü dediğim gibi şöyle baktığımız zaman bakın. yirmi üç level bundan aldım. Yani otuz level max olduğu için hani yirmi ve üstü idealdir. Ama yirmi beş ve üstü zorlamadır. Tamam mı? Bu şekilde düşünün. Çünkü arada beş level kalıyor. Hani ne kadar max level'e yaklaşırsanız o kadar zorlaşacaktır. Bunu e, bilin istedim. Şimdi e, yardıma da desteğe de ihtiyacım var şu anda. Ki yaparım da hani video çektiğim için, zaman kaybettiğim için mecburen yardım almak zorundayım. Ona da artık yapacak bir şey yok. Sizlere göstermek için ellerimden geleni yapacağım, öğretmek için. Abone olmayı unutmayın, tekrar hatırlatayım. Yani böyle aralarda unuttuğum oluyor. Hani daha önce de söyledim. Abone ol- olursanız sevinirim diye ama işte dondur, başlat derken tekrar baştan video çektiğimi sanıp duruyorum. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar şimdi e, size şöyle söyleyeyim. Çok kolay bir şekilde birinci olduğum Ayana sayesinde, yani çok kolay bir şekilde birinci oldum. Şöyle bir bakalım. doksan üçü Ayana buldu. yirmi dört Dağ Aslanı'nı Ayana buldu. Şu ikisini bak, şu ve şunu Ayana buldu. Sağ olsun. İşte Ayana ile beraber bunu bulduktan sonra koşarken Muş yirmi yedi denk geldi. Tilki yirmi yedi denk geldi. yirmi üç bunu aldım. İşte yirmi beşte koyun aldım yani. Aradaki farka bakın şimdi, iki yüz fark attık bile ama e, kırk beş dakikamız var. Bunu daha çok değerlendirmemiz lazım. Yani e, puanı en yüksek şekilde tutmamız lazım. Çünkü bizi geçebilirler mi? Eski oyuncu da listemizde olabilir. Bunun bilincinde olursak her zaman daha iyi olacaktır bizim için. Şimdilik bu kadar.